Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Galatasaray Diagne konusunda Karagümrük'le anlaştı. Son dakikada Alanyaspor devreye girdi ama bugün sağlık kontrolünden geçmiş. iki nokta dört milyon euro kazanıyor yılda Galatasaray'dan, bir yıl daha sözleşmesi var ve Galatasaray maaşının yarısını ödeyecek bir nokta iki milyon euro. Bu arada Mustafa Muhammed'e Toulouse ve Nantes'tan ilgi var ama teklif yok. Bir teklif geleceğinden bahsediliyor. Mustafa Muhammed'in de gitme yönünde bir iradesi varmış. Elde sadece Gomis kalıyor. Bütün bunlar ne anlama geliyor? E, Gomis'in antrenman performansı nedir? Bütün sezon boyunca Gomis'ten istediği ölçüde yüzde yüz performansla yararlanabilir mi Galatasaray? Bunlarla ilgili düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım ama hemen e, dün akşam duyurduğum sağ bek transferiyle ilgili detayları, bugüne yansıyan detayları aktarayım sizlere. Biliyorsunuz Olimpik Lyon takımında oynayan Léo e, Dubois e, Galatasaray'ın gündemindeydi. O takımın kaptanı, Nantes'ın altyapısından yetişti, akademiden yetişti ve Lyon'da başarılı oldu. Fransız milli takımına kadar da yükseldi. Şimdi bakıyorum herkes e, aynı isimden bahsediyor. Özellikle Galatasaray'la ilgili yorum yapan, işte YouTube kanalı olan veya Twitter'da yazan, çizen, takipçi sayısını arttırmaya çalışan herkes bu isimden bahsediyor. Anlaştı deniyor. Hani bir şey söylersiniz, bunun bir ileri aşamasını bir başkası söylerse o bir başkası çok daha fazla prim yapar anlayışıyla, yani düz bir mantıkla geliştirilen bir şey bu. Refleks. Ama bütün bunlar yanlış, yani anlaştı diyenler bence sınıfta kaldılar çünkü ortada bir anlaşma yok. Çünkü dün akşam söylediğim gibi Lyon altı milyon euro istiyor. Galatasaray futbolcunun değerinin, ederinin altı milyon euro olmadığını bildiği için çok haklı bir transfer politikasıyla, doğru bir transfer politikasıyla maksimum üç milyon euro. Sonra eğer oyuncu başarılı olursa bu başarıya endeksli bir milyon euro da bonus vaat ediyor. Bu koşullarda eğer transfer ediliyorsa, ki bence bu, bu tür bir oyuncu için verilebilecek maksimum rakam iyidir. Üstelik Galatasaray için sağ bek transferi çok elzem, çok acil bir transfer bölgesi değil. Ee, anladığım kadarıyla Sacha Boey gitmeye aklına koymuş. Saint Etienne'le görüşüyor menajeri ama henüz anlaşma sağlanamadı. Başka takımlarla, Belçika ya da Fransa Ligi'nde başka takımlarla da anlaşma sağlayabilir. Zaten gitsin. Galatasaray'da çok faydalı olamadı. Defans oyuncusu olmasına rağmen hep defansif yönünü ihmal ederek oynadı. Ee, Galatasaray ileriye gittiğinde o orta açmak için, işte hücuma katkı için ileriye gittiğinde geriye dönmekte çok zorlandı vesaire. Ben Omar'ın yine bir sezon boyunca iyi oynayabileceği kanaatindeyim ama anladığım kadarıyla teknik heyet aynı kanaatte değil ki bir e, sağlam sağ bek arıyorlar. Şu an itibariyle Léo Dubois en e, güçlü alternatif olarak ön plana çıkıyor ama Atletico Madrid'in de e, gündeminde olduğundan bahsedilen Sergi, Serge Aurier, fil dişi sahilli oyuncu. Tottenham geçmişi var. Fransa Ligi'nde oynadı ve bence Villarreal'de de kötü oynamadı. Atletico Madrid'in de gündeminde olduğundan bahsediyor. Serbest statüde olması nedeniyle o da önemli bir alternatif olarak gözüküyor. Ben sağ bek konusunda bir kez daha söylüyorum. Birinci alternatifi Leo. Olimpik Lyon'da forma giyen Fransız oyuncu ama bu konuda Olimpik Lyon'la ve oyuncunun kendisiyle henüz anlaşılmış değil. Oyuncu da iki buçuk milyon euro net garanti para istiyormuş. Anlaşıldı şeklindeki haberlerin bugün itibariyle, şu saat itibariyle doğru olmadığını sizlere söyleyebilirim. Bunun dışında Galatasaray'la ilgili anlatacaklarım var ama şunu da e, paylaşmak istiyorum. Bir konuyla ilgili düşüncem var. Bunu paylaşmak istiyorum sizlerle. Bir insan ne istediğini iyi bilmeli. Ve bu doğrultuda hayatını kurgulamalı, hayatını oluşturmalı. Profesyonel yaşamda da bu. Bunu şu nedenle söylüyorum. Yani futbol bağlamında bir şeyleri anlatmak için söylüyorum bunu. O da şu. Biliyorsunuz Robert Lewandowski Barcelona'ya transfer oldu. Oysa Bayern Münih'te rahat yerindeydi. Bayern Münih'in en iyi oyuncularından bir tanesi. Yeri değişmeyecek. İşte Bayern Münih'te teknik direktör kim olursa olsun soyunma odasına girdiği anda on bir tahtasına ismini ilk yazacağı isim olarak dururken niçin Bayern Münih'i terk etti? Üstelik terk ederken Barcelona'yı niye seçti? Ve bu tercihi yaparken nelerden feragat etti? Bir, Barcelona iddia edildiği gibi elli milyon euro efektif, yani peşin para ödemedi Bayern Münih'e. kırk beş milyon euro ödeyecek onu ikiye eşit taksitte ve beş milyon euro variables dedikleri, yani değişik de-, etkenlere, değişkenlere, başarı kriterlerine bağlı bir ödeme vaat etti onlara. Yani iki üç sezon içerisinde işte oyuncu belli istatistiklere ulaşırsa o istatistikler, istatistiklere binaen ya da Barcelona işte Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olursa, kupa alırsa ona istinaden bir takım ek ödemeler yapacak. Lewandowski gibi dünyanın en üretken forvetlerinden bir tanesi ki bence en üretkeni. Altın top ödülünü de kazanmayı hak etmişti. Böyle bir oyuncu için son derece makul bir ücret. elli milyon euro büyük bir para. kırk beş milyon euro artı beş milyon euro büyük bir para ama Lewandowski için normal. Burada anlatmak istediğim başka bir şey var. Daha da önemlisi Lewandowski yirmi milyon euro brüt kazanıyordu Bayern Münih'te. Neti de işte on milyon euronun biraz üstüne denk geliyor. Ee, ve Barcelona'ya gelirken daha az kazanmayı göze aldı. dokuz milyon euroya, bonuslarla birlikte dokuz milyon euroya varan bir yıllık ücret kazanacak. Elbette ki daha az kazanıyor derken yani dokuz milyon euro çok ama çok büyük bir para ama Lewandowski'nin pazar koşullarını düşündüğümüzde, ücret standardına baktığımızda demek ki çok önemli bir rakamı feda ediyor. Bence üç dört milyon euroya varan bir rakamı feda ediyor. Ee, şimdi işte futbolun son bölümünde olan bir futbolcu için iki üç milyon euroyu da feda etmek o kadar kolay gözükmüyor ama demek ki çok idealist, ne istediğini bilen bir insan. Hayatta herkes böyle olmalı bence. Ve e, Bayern Münih'te yapabileceklerini yaptığına inandığı için, misyonunu doldurduğu için, doldurduğuna inandı, tamamladığına inandığı için misyonunu e, Barcelona'ya gidiyor ki Barcelona bugün <clears throat> Bayern Münih'e baktığımızda çok daha iyi organize olmuş bir ekip olarak gözükmüyor. Ciddi problemleri olan, Şampiyonlar Ligi'nde favori kategorisinden çıkmış olan bir ekip ama buna rağmen havayı değiştirmek istedi. Barcelona'da başka bir macerada olabileceğini düşündüğü için Barcelona'yı tercih etti. Herkes hayatta kararlı olmalı ve risk almalı. İşte bu popüler bir deyim var. Konfor alanından çıkmak diye. Başarılı olmak, hayatı bütün yönleriyle yaşamak için risk almak durumundasınız. Birazcık da rahatsız olmak durumundasınız. İşte Lewandowski'nin yaptığı şey bu. Bence örnek bir davranış. Lewandowski'nin yaptığı. Dolayısıyla ben e, bu tür oyuncuları, kararlı oyuncuları seviyorum.
E, transferde de e, tabii ki oyuncunun niteliği, aldığı para önemli olmakla birlikte ne istediğini bilen karakterli oyuncuların peşinden gitmek çok daha büyük bir önem arz ediyor. E, o bakımdan e, işin popülist tarafında değil de gerçekten e, takımı düşünen, motivasyonu yüksek, e, sahada artı değer üretebilecek oyuncularla oynamak lazım. E, ben Mustafa Muhammed'in konsantrasyon problemlerini, problemleri yaşamış olmasına rağmen Galatasaray'da e, başarıyı isteyen, gerçekten isteyen futbolculardan bir tanesi olduğuna inanıyorum. Onun gönderilmesi bence kayıp kazanılması yönünde çalışma yapılmalıydı ama demek ki iyi para geliyor e, ki gönderme kararı almışlar. Çok gündemde olmamasına rağmen birazcık da mecburiyetten kaynaklı Bafetimbi Gomis Galatasaray'da kalacak, sözleşmesi var, işte opsiyonu uzadı vesaire. Keşke böyle olmasaydı. Çünkü Bafetimbi Gomis bir buçuk saatlik antrenmanın çok büyük bir bölümünde ağrıları olduğunu gerekçe göstererek, sızılarım var diyerek e, vesaire antrenmana katılmıyor ya da bir buçuk saatlik antrenman belli bir bölümünde ayrılıyor. Hafif yoğunluklu bir çalışmayla e, içeri giriyor. Bunları öğrendim. Bunlar acı şeyler. E, çünkü hani oyuncu gerçekten e, orası burası ağrıdığı için antrenman yapamayabilir. Ama bunu göre göre e, Bafetimbi Gomis'i kadroda tutmak, onunla devam etmek e, bence büyük bir hata. Alacağınız forvetin başına bir şey geldiğinde, sakatlık, ceza vesaire geldiğinde Bafetimbi Gomis'e mahkum olmak çok büyük bir risk anlamına geliyor ki bu riskin nelere mal olduğunu geride bıraktığımız sezonda Galatasaray gördü. Ben bunu hatalı bir karar olarak görüyorum. Diagne yüzde yüz güvenebileceğiniz bir oyuncu değil ama bu kadar da zararına göndermemek lazımdı. Kabul ediyorum. Uzun sakatlık dönemlerinden sonra Diagne'yi tekrar eski pazar değerine ulaştırabilmek zor. Pazar değeri düştü. Önceden Katar, Arap kulüpleri ilgi gösteriyordu. Şimdi göstermediler vesaire. Bir şekilde Galatasaray ön bölgede düzenleme yapabilmek ve üretken oyuncuları alabilmek için ondan kurtulmak zorundaydı belki ama böyle değil yani. iki milyon dört yüz bin euro maaş alıyor, yarısını ödüyorsun ve Karagümrük'e gönderiyorsun ve Karagümrük'ten hiçbir kiralama bedeli talep etmiyorsun yani. Adamlar sıfır maliyette neredeyse işte daha önce gol kralı olmuş bir oyuncuyu kadrolarına kattılar. Şu anlama geliyor Diagne ile böyle apar topar yolların ayrılması ve Karagümrük'te el sıkışılması. Galatasaray bir forvette anlaşmış. Hem yabancı kontenjanından kurtuluyor hem de Diagne'nin maaşının yarısından kurtuluyor. E, ve belli ölçülerde tasarruf yapmış oluyor. Bu açıdan düşünüyorlar galiba. Anlaştıkları forvette istemeye istemeye söylüyorum Seferovic. Seferovic bir önceki sezon belki yirmi küsür gol atmış olabilir Benfica'da. Ama geride bıraktığımız sezon sakatlıkların da etkisiyle çok az süre aldı. Bildiğim kadarıyla yirmi dört maç kaçırdı. E, istikrarlı olduğundan, e, sakatlık problemlerini bundan sonra da yaşamayacağından bahsedemeyiz. Bu konuda bazı iddialar gündeme gelmişti. İşte sağlık testlerinden başarıyla geçemedi şeklinde. Gerçek ne bilmiyorum. Galatasaray bunu açıklar. Ama ben bu oyuncunun e, sakatlık problemleri bir kenara bırakılırsa performans açısından da çok istikrarlı olmadığı kanaatindeyim.
Benim Seferovic transferiyle ilgili temel kaygım o. Yoksa bu ligde, Süper Lig'de iş yapabilir, gol de atabilir. Bütün bu kaygılarımızı tersine çevirecek bir performansla sergileyebilir ama sergilememe olasılığı oyuncunun bugünkü durumuna baktığımızda çok daha fazla. Üstelik on milyon eurodan bahsediyorlar onun bütün hakları için. on milyon euro pazar değeri belirleyen bir Benfica kulübü, çünkü ayrıca çok pazarlıklı bir kulüptür Benfica kulübü. Tutup da oyuncuyu bedelsiz ama bir sonraki dönem, yani önümüzdeki yılın sonunda, daha doğrusu önümüzdeki sezonun, bu sezonun sonunda, önümüzdeki Mayıs ayında üç buçuk milyon euro ödenmek kaydıyla vermesi hiç de akla yatkın gelmiyor. Ben Benfica'nın böyle bir modeli, böyle bir pazarlığı kabul edeceğini, hatta bu rakamlar üzerinden pazarlık yaptığını sanmıyorum. Bunlar doğru rakamlar değil. Benfica çok daha fazlasını talep ediyor. Oyuncu orada iki milyon euro net kazanıyor. İşte değişik bonusları var. Galatasaray'a gelmek için fazlasını isteyecektir. Hani bu paralar verilebilir. Yani forvet mevkinde oynayan oyuncular için limitlerinizi zorlayabilirsiniz ama limitlerinizi zorlayacağınız oyuncu Seferovic değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ben Seferovic transferinin yanlış bir transfer olduğu kanaatindeyim. Çok önyargılı davranmak istemiyorum ama yanlış bir transfer. Ona bu yatırımı yapacağınıza Balotelli'ye yatırım yapın. Balotelli çok daha fazlasını kazandırır zaten size. Yani tek başına maç alabilecek bir oyuncu. Üstelik istikrar açısından da eğer motive etmişseniz çok büyük problemler yaşanmaz. Galatasaray için Evander keşke alınabilse, çok iyi bir transfer olur. Yetenekli ve sürekli potansiyelini arttırıyor. Kuzey Avrupa liglerinde oynuyor. İşte düşük bir profildeki ligden geliyor falan filan denmesin. Nelson, Victor Nelson da öyle bir ligden geldi ve Galatasaray'da banka oynuyor. Şu anda Galatasaray'a harcattığından, yani onun için transfer bedeli olarak harcattığından çok daha fazlasını kazandırabilecek pazar değerine sahip. Bu açıdan düşünmek lazım. Evander de e, sonraki satışından da e, para kazanabileceğiniz, artı değer üretebilecek bir oyuncu. JoaoPedro olsaydı çok iyi olur. Ben onu beğeniyorum ama JoaoPedro konusunda Fenerbahçe devreye girmiş. İtalyanlar ısrarla diyorlar ki anlaşıldı. Küçük detayları da menajeri şu anda İstanbul'da çözecek. Haftaya oyuncu gelecek vesaire. Bakalım onların dediği mi doğru çıkacak bilmiyorum. E, ama e, şöyle bir gerçeklik var. E, Kim Min-jae'den iyi para kazanacaklar. E, on dokuz milyon euro garanti paraları var. Ama bunun dışında da para kazanma ihtimali varmış. E, çünkü Napoli peşini bırakmamış. yirmi milyon euro peşin para vermeyi vaat etmiş vesaire. Oradan gelen parayı elbette ki bir forvet ya da hücuma dönük bir oyuncu için kullanabilirler. altı buçuk milyon euro ödedi ve Cagliari'yi ikna etti deniyor. Bakalım doğru mu? Ben hala soru işaretiyle bakıyorum bu meseleye. Umut Bozok transferi tekrar güncel olabilir ama Umut Bozok hiçbir zaman doğrudan Galatasaray'ın forveti olarak gelmeyecek. Dolayısıyla Galatasaray yedek olarak düşündüğü bir oyuncu için de çok yüksek paralar ödemeyecek ve öncelik arz etmiyor Galatasaray için. Ee, bakalım bu konuda bir gelişme yaşanacak mı? Yaşanabilir. Umut Bozok da transfer edilebilir ama çok daha iyi bir forvet e, gelmeli Galatasaray'a ki zaten Diagne'nin gidişi, Mustafa Muhammed'in satışı da buna delalet. Ama bu forvet bence, bir kez daha söylüyorum, Seferovic olmamalı. Bu arada bir bilgi, Erzurumspor'un Manchester City kulübüne de ortak olan bir Arap, uluslararası Arap sermayesine, Dubai merkezi sermayeye satılacağından bahsedildi. Ama Erzurumspor bu konuda anlaşma sağlayamamış. Çok güven telkin etmemiş.
bu alıcılar ve son anda caymışlar. Dolayısıyla Erzurumspor'da bir mülkiyet değişikliği şu an itibariyle söz konusu değil. E, Kaan Ayhan stoper mevki için yine Galatasaray'ın gündeminde olan futbolculardan bir tanesi. Ben e, işte birazcık da paraya kıyılarak Kaan Ayhan'ın transfer edilmesinin diğer stoper alternatiflerine göre çok daha makul olduğu kanaatindeyim. Bir sonraki videomda tekrar buluşacağız. Yeni gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Şimdilik veda ediyorum. Hoşçakalın.